Amasya Milletvekili Reşat Karagöz. Buyurun Sayın Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin'in 90 bin olarak açıkladığı ancak sendikaların yaptığı çalışmalarda sayılarının 150 bini bulduğu anlaşılan taşeron işçiler kadro bekliyor. 2021 yılından bu yana kadro sözlerinin tutulmasını bekleyen Karayolları yol bakım çalışanları, KİT çalışanları, bilgi işlem çalışanları, kiralık araç çalışanları, şehir hastanesi çalışanları, PTT çalışanları, Telekom çalışanları, belediye şirket işçileri ve saymakla bitmeyecek iş kollarında çalışan taşeron işçilerin sabrı kalmamıştır. Çalıştıkları kurumlarda büyük bir özveriyle çalışan taşeron işçiler mutlaka güvence altına alınarak kadroya geçirilmelidir. Ülkemiz artık modern dünyada yeri olmayan taşeron işçi çalıştırma ayıbından kurtulmalıdır. 2024 yılında işçilerimiz hak ettiği değeri görmeli ve on binlerce vatandaşımızı doğrudan etkileyen bu sorun çözüm bulmalıdır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.